Ve geldik Joga Bonito promosunda bir diğer paket açılımına. Siz de hoş geldiniz. Biz geldik, siz de hoş geldiniz diyoruz. Ve paket açılımına tabii ki başlıyoruz. Yani nasıl bir promo dersen, kaç tane oyuna yeni hero eklediler, evet, ama genel olarak çok iyi bir promo mu? Herkese 5 beceri falan verdiler. Tabii ki daha iyi kartları da bekliyorduk. Quaresma kartı konusunda hani bu sene çok ön planda bir kart değil. Geçen sene olsaydı çok daha iyi olabilir. Geçen sene trivela goller çok daha fazla oluyordu. Bu sene onu biraz azalttılar. O konuda hani sevenler daha çok alır kartı. Çünkü çoğu Evo kart Quaresma gibi zaten. Ama o kartla oynamak tabii ki ayrı bir keyif. Onun driblingi, oynanışı tabii ki daha farklı. Ama işte bize çıkacak mı? Öyle bir durum da var tabii ki. Şimdi bakacağız. Paketlerimiz bayağı var. İkon var, hero var bu arada. Hero da yaptım, ikon da yaptım. İnşallah iyi bir şey alırız diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalı abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz diyor. Hadi 84 artı Totvi. Yani bundan da bol kat gelsin ya bence. Yani bu kadar da değil hocam. Bu kadar da değil. Falcon. Yani 85 Totler zaten direkt hızlı sat gidiyor. Bu arada ben 84x3 yapmak için dünküleri abi kulüpte hiç oyuncu yoktu. İkonla Hero'yu onun için yaptım, biliyor musun? Çok fazla 87, 88, 86 falan vardı. Gittim İkonla Hero'nun görevlerindeki paketleri açtım. Oradan çıkan oyuncularla gerçekten bunu yaptım. <laughs> Yani biraz garip oldu. Ama grind yaptık yani. Bakalım inşallah bu grind'ın da ekmeğini yeriz diyoruz ve devam ediyoruz. Yani bugün promo mu alırız, ikondan mı iyi bir şey alırız, hero'dan mı iyi bir şey alırız? Bugün bir şeyler alalım lütfen. Yani bu kadar grind'a bir şeyler gelsin. Yani çok bir şey gelir mi gelmez mi tabii ki bilmiyoruz ama bu grind için EA senden güzel bir destek bekliyoruz dostum. 75x3. Bunlar da herhalde şeyden geldi. Ben neydi onun adı? Sokrates'i bitirdim abi. Sokrates'i aldık. İki tanesi de bitmek üzere bu arada. Bunlar herhalde oradan falan geldi. Yani normal görevlerden geldi. Birisi de herhalde bir oyuncu vardı Libertores'ten. Ondan bir görevden geldi herhalde bu paketler. Çünkü böyle paketi ben direkt açıyorum. Çünkü bu paketler dediğim gibi yükseltme paketleri için bana lazım oluyor.
Oyuncu hiç kalmadı kulüpte. Yani 83 bile herhalde hiç yok. 84 ve üstü var hep. Hatta ben 84'leri zaten şu 84 artı 3'e verdim. Bayağı da hani verirken dedim ki lan vereyim mi vermeyeyim mi, sonra baktım. Zaten 83-84'ler 800'e 900'e gidiyormuş. Çok bir fark yok. Gidip yani 750'ye almaya çalışıyorum. Sürekli birileri alıyor. 750'ye nadir altın alacağım ama hani 84 900 ise onu basmak <laughs> daha mantıklı geldi yani. Çok da vardı çünkü elimizde. 83 çarpı 5 3 2 1 zabırt diyoruz ve Volkat gene alamıyoruz. La Liga'dan hani Unai Simon almak bilmiyorum ya. Daha iyisini <laughs> bekliyorum. Bu paketler tabii ki her paketten bir şey beklememek lazım da 12.75 hiçbir şey beklemiyorum. Satra 1 bir de var ya. Hiç yani bundan var ya hiçbir şey beklemiyorum. La Liga geç. Jimenez. Yani bak bunların hepsi şeye gidecek işte. Komple. 84-3 geldiyse yani yenilendiyse ona gidecek. İnşallah yenilenmiştir. Onları yaparız. 84-6 var. 84-3 var. 84-3 ile başlayalım bakalım. Volkat'la başlıyoruz. Güzel. Forvet Leva mı? İngiliz Hurricane. Baba bunun arkası olmaz. Bunun arkası olmaz abi. Bu kadar yüksek reytingin arkası olsa zaten iş biter. Ama yani bu da yeter zaten. Hani iyi bir şey gelse yaparız herhalde şu anda. Yani Claudio Pina'nın kartı gelmiş. Plase trade'li. Kesinlikle yapılmaz. Zaten Claudio Pina'nın oynanma sebebi Driven olmasıydı. Bu kartı kimse yapmaz bence. Bayağı da pahalı bu arada. Promo ama olmadı. Udinese. Kim var Udinese'de? Hatta. Hatta gidelim biz. Biz Hatta'ya gidelim ya. Hatta gidelim hocam. Hızı falan iyi aslında da. Asla iyi. Boyu 1.89. Dribbling tarafı çok çok iyi. Ha, fizik var ama şey yok mesela. Defans yok. MO rolünde. Biraz da böyle sanki şey havasında. Vitinha havasında bir kart ama bilmiyorum. Hızı var ama pasla şeyi arasında bayağı bir eksilik var ya. 84 çarpı 3. Volkat. Hakan mı? Hakan'ın arkasına biri mi geliyor yoksa Hakan o şey geldi. Görev de vardı ya. Görev Hançko. 86 mı bu kart? Hançko da 86 herhalde.
Ben 6 evet. Ya bilmiyorum, Hançko'ya bence bir playstyle yakışırdı ya. Hiç zaten hani çok atıyorum beğenmediler, kullanmak istemiyorlar. Bari şu bloğun, yani engelin daha doğrusu Türkçesi o. Bunun mesela playstyle'le getir veya ne bileyim kesicili getirsen kullanırlar. Sezgili getirsen kullanırlar. Joker'le bile kullanılır abi defansta. Yani çünkü kart güzel. Bak harbi iyi. Yani ucuz da bir kart bu arada. Yani 13K. Gerçekten hani karşıma da geldi, kullanan da var. İyi oynayan da var, kötü de oynayan. Ya defans zaten sen genel olarak iyi oynuyorsan her kartla oynarsın zaten de. Bazıları da yani defansında en iyi oyuncu da olsa oynayamaz. Biz mesela çok fazla hata yapıyoruz. Benim defansımda yan yana en iyi iki oyuncuyu koy. Ben gene arkaya koşu yaptırırım yani. Oy bunlar hiç olmadı. Hiç iyi olmadı. João Neves geldi. 85 rating. Neyse 84-3 yenilendiyse ondan bir daha yaparım gibi arkasına. Belki aslında yapmayabiliriz. Zaten 4 tane daha paketimiz var. Yani diğer ödüller muhtemelen zaten Division oynarsak Perşembe günü Division yaparız. Veya Cuma günü Joga Bonito'nun ikisi mi gelir, başka promo mu gelir, ona göre de devam edebiliriz. Aslında bir Şampiyonlar Ligi tarzı bir şey gelse son zaten 2 hafta 2 maç kaldı. Aslında belki 2 maçtan sonra da getirebilirler. Bilmiyoruz. 84 çarpı 6 satılabilir. 3, 2, 1 gönder gelsin diyoruz ve bakalım kim geliyor. Walkout satılabilir. MO. Guimarães geldi ama arkası yok. Beklemeyen adamları görüyoruz. Yani burada bile Bruno Guimarães'i gördük. Bakalım. Mbeumo, Marmoush, Kavinga. Bunlar eskiden iyi para eden kartlar. Ama şu an etmiyor hiçbiri. Şu an var ya full çöp. 83 çarpı 10 satılabilir hem de. 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim, o gelsin. Promo Walkout çok iyi. Forvet. Amerika. NVSL'den. Arkası Arsenal bu arada. Smith bu. Bu Smith. Bu güzel bir kart. Bu pahalıydı önceden de şu an düşmüş olabilir. Arkası da kadın. Kim abi arkasındaki kadın? Kelly. Kelly'nin kartı nasıl bilmiyorum bu arada. Yani kart Kötü durmuyor. 89, 85 şut, 87 pas, 87 dribbling. Ama işte genelde çok da tercih edilmiyor bu tarz kartlar. Genelde hani Amerika Ligi'ndeki kadınlar ve A Ligi'ndeki kadınlar daha çok tercih ediliyor. Kelly ne konuda iyi bilmiyoruz tabi, göreceğiz. Wilson'a bir bakalım. Eski adıyla Smith. Bu da şeyden gidiyor hocam. Klasik paradan. Bu para ediyor muymuş? Yok, 30K. Bu da yani para eden bir kart değil. Bu kartı inceleyelim bir bakalım. 5 beceri 4 zayıf ayak, 168 santim. Sağ orta saha, sağ kanat ve sol kanat rolünde. Aslında atak pozisyonu hariç bölümü iyi. Bir kadına göre normal. Dribbling istatistiği de yani denge nasıl kötü oluyor ben anlamıyorum ama bu kadınlarda genelde bir bozukluk oluyor. Dribbling'i iyi olan kartlarda böyle bir saçmalık var. Pas istatistiği zaten çok güzel. Dayanıklılık iyi. Güç var bu arada. 80 gücü var. Yani bak koşu var. Yani bak şunu zaten şu ve bu müthiş bir şey. Teknik var mı? Yani gümüş. Kapka zaten bir ekstra. Ama şut bölümünde hiçbir şey olmaması da garip ya. Pasta sadece şu ikisi var. Evet, playstyle bakımından biraz geride kalan bir kart. Belki o yüzden de çok tercih edilmiyor olabilir. Playstyle'leri iyi değil çünkü. Yani yukarıdaki iki playstyle tarafı da kötü. Pas ve atakta bir şeyler olsaydı belki kullanılabilirdi. 86 artı kahraman. Yani Premier Lig falan tarzı çok beklemiyoruz. Bir Okocha hani Premier Lig olursa olur. Yani bizim için aslında Süper Lig oyuncusu olsa çok daha iyi olur ama çıkmayacaksa da iyi bir şey gelsin diyoruz. Ve 3, 2, 1. Benim için açlayanlar için geliyor abi. Gelsin. En azından Ginola mı lan? Abi Völler. Değil mi? Gomez değil herhalde, Völler. 89 evet. Völler aslında güzel bir kart. Yani ben sadece chip shot playstyle'ini sevmemiştim. Bu kartı görmüştüm. Pahalıydı da bu kart. Şu an ne kadar bilmiyorum tabii ki de. Şu an bütün hero'lar düştü. Gene 130K yani pahalı, yani ucuz değil. Chip shot yerine yani abi hero'ya, ikona bunları vermemeleri lazım da işte. Mesela bunda Driven olsa var ya bu kart direkt 500K olur. Çünkü bu kartın bak hızı çok iyi. Pozisyon alması forvete göre kötü ama bitiricilik ve şut gücü çok yüksek. Onun dışında pas istatistiği bir forvete göre bence yeterli düzeyde. Dribling'de denge 76 ama geri her şey çok iyi. Reaksiyonun 94 olmaz çok çok iyi mesela bak. Zıplama var, kafa isabeti var. Bu arada burada akrobatik ve hassas kafa vuruşu da var. Ayrıyeten hız da var bak. Bir anda roketle ihtimali de tabii ki yüksek. Yani güzel bir kart geldi diyebiliriz.
Yani Almanya değil <laughs> Ginola gibi gördüm saçından dolayı. O gelseydi çok farklı olurdu tabii ki ama. Son paket ikon paketi. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum ve 3 diyorum. 2, 1 gönder gelsin. Artık güzel bir ikon gelsin diyoruz. Ve yolluyoruz. Hadi bakalım. Forvet. İspanya. Fernando Torres mi Raul mü? Tam da görmedik ama herhalde Raul geldi. Değil mi? Torres. Torres bence iyi aslında da Torres'in görevi var abi. O bundan daha mı iyi bilmiyorum tabii ki ama Torres normalde geldiğinde çok sevinirim. Şu anda ortada kaldım. O kart bundan iyi mi değil mi arasında kaldım. Normalde Torres'i çok severiz. El Nino'yu tabii ki kim sevmez abi. 300'lık kart çekmişiz. Görevde 300K etmez zaten bu arada. Bak chip shot silver, en azından silver yani. Plase var, kafa var, driven var, trivela var. Bunun ikisinin bir forvette olması en iyi bir şey zaten. Bence forvetimiz geldi gibi ya. Ben bu adamı oynatırım. Yani John Duran yerine bu oynar. John Duran yedekten girer. Artık kadro yavaş yavaş zaten Süper Lig oynayacak tabii ki ama Evo gelmediği sürece o kartla direnmek istemiyorum. Şimdi elimizde mesela atıyorum iyi bir hem oyuncusu varsa, iyi bir forvet varsa neden o adama yönelmeyeyim? Mesela ben Barış Alper'in yerine herhangi bir oyuncunun geleceğini şu an düşünmüyorum. Gelirse Barış Alper sağa gider. Forvet'e gider. Bu adamın oynayacağı bir ton pozisyon var. Sağ kanat, sol kanat, sağ orta saha, forvet. Barış Alper bu kadrodan çıkmaz. Yani bence çıkmamalı da zaten. 59 maç, 41 gol, 33 asist ve adam sadece sol kanatta oynuyor. Bazen ikinci yarıların sonuna doğru duruma göre forvet'i alıyorum. O da ne oluyor? Rashford'un Evo'sunu yaparken yaptım. Normalde onu da yapmıyorum. Yani o yüzden ben şahsen iyi bir mevki kartı gelirse onu oynatmak istiyorum. Mesela aklımda şu var. Yani kimyası biraz sıkıntı olacak belki ama hatta direkt çıkartayım. Sağ beke mesela bana Dalo geldi. Kimyası muhtemelen olmayacak herhalde onun. Şöyle. Ama hocayla falan hallolursa sağ beke Dalo'yu koymak istiyorum. Ferdi kötü değil. Güzel. Hız konusunda çok iyi Ferdi. Ama fizik defans 78'e kaldı onun. Ve bayağı bir top veriyor abi. Kafa kafaya hani aldığı topu geri veriyor. Çarpışıyorsun ya. Kafa kafaya geri veriyor topu. O bence büyük eksi oluyor. Hani onun tarafından birkaç kere maç kaybettiğim oldu. Ben o yüzden hani artık Süper Lig tarzında zaten yapmayacağız. Sadece daha iyi mevkide bir oyuncu gelirse, şimdi ben John Duran'ı güzel bir Evo'yla çok iyi bir kart yapamayacaksam bu kartı ben bir ay iki ay oynatamam. Yani gitmez. Kartın oynayacağı en fazla 2 hafta zaten.
Hani yeni bir Evo gelmediği sürece bu kartların yavaş yavaş gidecek abi. Nasıl Cisse'nin kartı ilk başlarda full oynadı da ondan sonra yedeğe bile almadık. Aynı onun gibi şu an mesela bu kart güncel olduğu için iyi. Ama yarın bir gün bu kart da kötü olacak. Aynı o mantık. Dediğimi anlamışsınızdır. Sizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoyu da beğenin ama bak unutmayın lütfen.